Herkese merhaba. Bugün felsefe tarihinde dev bir yere sahip olan ama nasıl desem çoğu zaman hak ettiği değeri görmeyen bir ismi konuşacağız. Farabî. Yahu bir düşünün, Aristoteles'ten sonra ikinci öğretmen unvanını alacak kadar büyük olan bu düşünürün sırrı ne olabilir ki? Hadi gelin bu sırrı birlikte çözelim. Hemen size bir soru sorayım. Sizce düşünce tarihinin o dev ismi var ya, Aristoteles, onu en iyi kim anlamış olabilir? Hmm, bu soru var ya, işte bugünkü konumuzun tam da kalbinde yatıyor. Bakın, yüzyıllar boyunca Batı dünyası, Aristoteles'in o karmaşık, o devasa düşünce yapısını çözmek için yani resmen çırpındı durdu. Ama işin ilginç yanı ne biliyor musunuz? Tam o sıralarda, onlardan çok çok uzakta, bambaşka bir coğrafyada birisi onun mirasını alıp onu bambaşka bir seviyeye taşıyordu. Ve işte o isim, Farabî. Bakın, kendisine verilen unvan aslında her şeyi özetliyor. Muallim-i Sânî, yani ikinci öğretmen. Düşünebiliyor musunuz? Bu Aristoteles'ten sonra, evet, bizzat Aristo'dan sonra felsefenin en büyük hocası olarak görüldüğü anlamına geliyor. Ve inanın bana bu unvanı sonuna kadar hak ediyordu. Peki Farabî'nin dehası neredeydi? İşte tam da bu noktada ortaya çıkıyor. Onun asıl başarısı, dağınık halde duran bilgileri alıp hepsini birleştiren devasa, bütüncül bir sistem kurmasıydı. O, kelimenin tam anlamıyla bir fikir mimarıydı. Şöyle düşünün, o zamana kadar felsefe dediğimiz şey birbirinden kopuk gibi duran bir sürü alandan oluşuyordu. Metafizik bir yanda, mantık başka bir yanda. Farabî ne yaptı? Bu dağınık parçaların hepsini aldı ve onlardan tutarlı, sağlam bir yapı inşa etti. Tıpkı bir yapbozun bütün parçalarını birleştirip o büyük resmi ortaya çıkarmak gibi. Peki bu sistem nasıl işliyordu? İşte bakın, adımlar ne kadar mantıklı. Her şey en temel soruyla başlıyor. Metafizik. Yani varlık nedir? Bunu anladıktan sonra ikinci adıma geçiyoruz, mantık. Çünkü doğru düşünmek için bir alete, bir araca ihtiyacımız var, değil mi? İşte bu araçla da ahlak ilkelerimizi belirliyoruz. Yani nasıl doğru davranırız? Ve son olarak bu ilkeleri alıp toplumsal hayata uyguluyoruz ki bu da siyaset oluyor. Gördüğünüz gibi hepsi birbirine bağlı, sarsılmaz bir zincir gibi. Şimdi gelelim onun en bilinen, en meşhur katkılarına, yani mantık ve siyaset felsefesinde yarattığı o devrim niteliğindeki fikirlere. Hazır mısınız? Farabî için mantık, her şeyin ama her şeyin temeliydi. Düşünün, Aristoteles'in o karmaşık, anlaşılması gerçekten zor mantık kurallarını alıyor ve onları o kadar basit, o kadar anlaşılır bir dille anlatıyor ki, sonuç ne oluyor? Mantık, bütün İslam dünyasındaki medreselerin, yani eğitim sisteminin temel dersi haline geliyor. Bu inanılmaz bir etki.
Peki ya siyaset felsefesi? İşte orada da adeta çığır açan bir eseri var. El Medinatul Fazla, yani bizim bildiğimiz adıyla Erdemli Şehir. Ama bu kitap sakın yanlış anlaşılmasın. Sadece bir siyaset teorisi kitabı değil, çok daha fazlası. Adeta bir toplum ütopyası. İşte Farabî'nin getirdiği en büyük devrimlerden biri bu. Devletin amacını baştan aşağı yeniden tanımlıyor. Bakın, o güne kadar devlet denince akla ne geliyordu? Güç, kontrol, baskı. Farabî ise çıkıp bambaşka bir şey söylüyor. Diyor ki, hayır, devletin asıl amacı, asıl varlık sebebi vatandaşlarını erdemli kılmak ve onları gerçek, nihai mutluluğa ulaştırmaktır. Bu o dönem için inanılmaz bir iddia. E peki, böyle bir erdemli şehri kim yönetecek? Herhangi biri mi? Asla. Farabî'ye göre lider sadece bileği güçlü, ordusu büyük olan biri değil. Hayır, lider aynı zamanda bilgili, ahlaklı, adil ve en önemlisi derin bir hikmet sahibi olmalı. Düşünsenize, bu fikirlerle modern, etik siyaset anlayışının temellerini yüzlerce, binlerce yıl öncesinden atıyor. Şimdi, şimdi Farabî'nin düşünce dünyasındaki belki de en çetrefilli, en hassas konuya geliyoruz. Felsefe ve din, yani akıl ve vahiy. Bu ikisi arasındaki ilişkiyi nasıl çözdü? O dönemde pek çok kişi bu ikisini, yani aklı ve vahyi, birbiriyle savaşan iki düşman gibi görüyordu. Ama Farabî ne yaptı? Çok zarif, çok dahice bir çözüm sundu. Dedi ki, bunlar düşman değil ki. Aksine ikisi de aynı hedefe, yani hakikate giden iki farklı yol arkadaşı. Şöyle anlatıyor, akıl, hakikati anlamamızı sağlayan bir araç, bir pusula gibi. Vahiy ise o hakikate giden yolu aydınlatan bir fener, bir rehber. Biri olmadan diğeri eksik kalır. İşte bu uyumlu yaklaşım, bu dahice sentez, felsefe ile din arasına öyle sağlam bir köprü kurdu ki, sadece İslam düşüncesinde değil, bütün dünya felsefe tarihinde yepyeni ve çok verimli bir dönemin kapılarını sonuna kadar açtı. Peki Farabî'nin mirası ne oldu? Sadece kendi coğrafyasıyla mı sınırlı kaldı? Tabii ki hayır. Gelin şimdi onun etkisinin nerelere, ne kadar geniş bir alana yayıldığına bir bakalım. Şaşıracaksınız. Farabî'nin fikirlerinin yolculuğu gerçekten de baş döndürücü. Her şey Bağdat'ta başlıyor, oradan filizleniyor, sonra bir bakıyorsunuz eserleri Latince'ye çevriliyor ve bütün Avrupa'ya yayılıyor. Orta Çağ'ın en büyük düşünürlerinden Thomas Aquinas gibi isimleri bile derinden etkiliyor. Ve tabii kendisinden sonra gelen İbn Sina gibi devler de onun açtığı yoldan yürüyor, onun omuzlarında yükseliyor.
Ama durun, daha bitmedi. Farabî'yi sadece bir filozof olarak düşünürsek ona gerçekten büyük bir haksızlık etmiş oluruz. Çünkü o gerçek anlamda bir polimattı. Yani çok yönlü bir dahiydi. Felsefenin yanında müzik teorisi, matematik, astronomi, aklınıza ne gelirse o alanlarda da bir uzmandı. Özellikle, bakın özellikle müzik alanındaki dehası akıl almaz bir seviyedeydi. Yazdığı o meşhur Kitabül Musiki El-Kebir, yani Büyük Müzik Kitabı. Bu kitap sesin fiziğinden tutun da enstrümanlara, makamlara, ritimlere kadar müziğin aklınıza gelebilecek her yönünü inceliyor. Ve bunu yaparken zamanının o kadar ötesine geçiyor ki bugün bile bir başyapıt olarak kabul ediliyor. Sonuç olarak Farabî'ye baktığımızda ne görüyoruz? Sadece parlak bir zihin mi? Hayır. Çok daha fazlası. Devletin amacının vatandaşların mutluluğu olması gerektiği fikri. Liderlerin sadece güçlü değil, aynı zamanda bilge ve ahlaklı olması gerektiği düşüncesi. Bakın, bu fikirler bugün bize belki çok doğal geliyor, e tabii ki öyle olmalı diyoruz. Ama unutmayın, bu büyük mimarinin temel taşlarını işte o yüzlerce yıl önce döşeyen kişi Farabî'ydi. Bu yüzden o sadece bir filozof değil, kelimenin tam anlamıyla bir medeniyet kurucusuydu.